İnşallah daha iyi olacak.
İnşallah. Hem duamız hem desteğimiz.
Eyvallah. Var mı isteğiniz?
İnşallah daha iyi olacak.
Kolay gelsin. İnşallah. Sen gayet iyi olacak inşallah. Kolay gelsin. Dua ve desteğinizi bekliyoruz inşallah. Var mı isteğiniz? Kolay gelsin. Hayırlı işler diliyorum. İşte o yüzden ben niye girmiyorum? Partide girmiyorum, bana girmiyorum. Kolay gelsin. Teşekkür Dua ve desteğinizi Bizden bir emrin bir isteğin var.
Dilara size. İnşallah Allah'ın izniyle. Gözlerinizden öperim. Allah'a emanet olasınız.
Hayırlı işler, hayırlı cumalar.
Benim gözüm
Aynı gene bu arvadın, aynı gene bu. Gene ameliyat oldu 15 Temmuz'da. Ben Ankara'ya götürdüm. Ne kadar para gitti? 130 milyar para gitti. Ben 100 kuruş vermedim. Hepsi bu baba, dayı baba.
Eyvallah. Allah razı olsun amca. Teşekkür ediyorum.
Bak bak. Benim hiçbir, ben kalbimden doğru söylüyorum.
Eyvallah.
Yani vallahi ve billahi bilen bir kişi, bilen bir kişi. Biliyorsunuz bu Tayyip'e vermedi de vallahi o mahşer günü hey o ona haline.
Bir Eyvallah. Sen duanızı ve desteğinizi inşallah eksik etmeyin. Allah razı olsun amca.
Gel ben seni öpeyim.
Allah razı olsun Hacı abi.
Allah yolu açık etsin.
Eyvallah, Allah razı olsun.
Ben bir kez daha bu dostlarımızın huzurunda saygıdeğer rahmetli da saygıyla, sevgiyle anıyorum. Allah nur içinde öpsün, mekanı cennet olsun. Sizin gibi bir saygıdeğer kardeşimizin de yolu açık olsun, bahtı açık olsun. Allahu Teala bizleri zalimlerin, kafirlerin eline düşürmesin. Ve şu görmüş olduğunuz kardeşim sana ne diyor? Barışın, kardeşliğin olduğu yerde diyorum ki bir kuru canım, bir bedenim var, al o da senin olsun.
Eyvallah.